Merhaba, ben ZuzzU. Hoş geldiniz. Bugün çöp poşetini öğreniyoruz.
Evet, bu bir çöp poşeti. Bakın çöp poşetini açıyoruz.
Vay, mavi.
Görüyor musunuz ZuzzU? Çöp poşetleri genelde mavi renkte kullanılır. Bu ne için böyle mavi renkte kullanılır gerçekten ben de bilmiyorum. Ama herhalde en çok sevilen renk bu olduğu için veyahut da kolay bulunan bir renk olduğu için mavi rengi kullanıyoruz. Çöp poşetleri şöyle rulo şeklindedir arkadaşlar. Bakın şöyle açıyoruz. Şu an bunu kapatayım. Hatta şuradan bakın şurada bir çizgi var. Bakın görebiliyor musunuz? İyice dikkatli bakın. ZuzzU iyice bak. Bak şurada bir çizgi var.
Evet.
Şimdi bunu tutuyoruz. Hop kesiyoruz bakın. Hop ikiye ayırdık. Hem bu çöp poşetimiz yırtılmıyor, hem diğerini de kullanabiliyoruz. Sonra ağzını açıyoruz. ZuzzU'yu içine atalım. Evet, kapatalım. ZuzzU'yu çöpe atalım mı?
Vay! Yardım edin.
Hayır, atmayalım, atmayalım.
Aa!
O zaman ZuzzU'yu çıkarıyoruz. ZuzzU'yu değil, ZuzzU.
Uh!
Buraya hangi neleri atıyoruz? Çöpleri atıyoruz.
Çöpleri.
Çöpleri bıraktığımız çöpleri çöp poşetine atıyoruz. Ağzını bağlıyoruz. Sonra çöp kutusuna atıyoruz. Oradan da çöp arabası geliyor. Çöplüğe götürüyor. Geri dönüşüme varsa içinde onları alıyor. Çöplerimizi öyle rastgele bırakmamalıyız. Bu da bizim çöp poşetimiz. Bakın Zuzu'nun boyundan daha uzun. Değil mi ZuzzU?
Boyumla ilgili dalga geçmeyin.
Evet. Siz de çöp poşetiyle ilgili neler yapabiliriz? Yorum kısmına ekleyebilirsiniz. Umarım beğenirsiniz çocuklar. Bay bay.